Merhabalar. Bugün evde kendi yılbaşı ağacımızı yapacağız. Basit ağaç dallarından dekoratif bir yılbaşı ağacı olacak bu. Sokakta bulduğumuz daha önceden budanmış ağaçları aldık ve istediğimiz boyutlarda kestik. Ağaç dallarının boyutları en uzunu 70 santim, en küçüğü de yaklaşık 10-12 santim arasında değişiyor. Tabii ki bu bizim seçtiğimiz ölçüler ama fikir olması açısından bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Malzemelere geçelim. Hasır ip, makas, kozalaklar, yılbaşı süsleri. Bu kısım da tamamen kişiselleştirilmiş bir alan. İster kırmızı, yeşil tercih edebilirsiniz, ister bizim gibi toprak tonları tercih edebilirsiniz. Biz bunları Koçtaş'tan almıştık. Bu yıldızı da geçen seneki atölyemizde pirinçten yapmıştık. Çok keyifli bir atölyeydi. Buraya da tam uyacak. Onun dışında bazı kuruttuğumuz limon mandalinalar var. Bunlar da çok güzel süs olacak diye düşünüyorum. Ve peri led ışığımız. Bir ağacın olmazsa olmazı. Ağaç dallarını istediğiniz gibi budayabilirsiniz ya da kesebilirsiniz boyutlarını. Bu arada bazı pürüzlü yerleri var. Bunları bıçak yardımıyla alabilirsiniz, temizleyebilirsiniz. Biz bazılarını daha açık renkli olsun diye daha fazla temizledik. Zımpara da kullanabilirsiniz. Yalnız kalın zımpara olması gerekiyor. Ama yoksa da dert değil. Herhangi bir bıçak işinizi görecektir. Ya da bir makas yardımıyla halledebilirsiniz. Temizleme işini bitirdik. Şimdi yapacağımız ağaç boyundan iki katı uzunluğunda hasır ipten keseceğiz. Ölçeceğiz önce. Boşluklarını ayarlayıp bir ölçüm yapmanızı tavsiye ederim. Ölçüm yaptıktan sonra kesip düğüm ata ata ilerleyeceğiz. Düğümlerin alta gelmesini tavsiye ediyorum. Çünkü diğer türlü boyutlarda farklılıklar yaşanabiliyor iki ağaç dalı arasında. O yüzden bağladıktan sonra düğümleri alta gelecek şekilde hizalayın. Son şekli verin.
Ve son olarak düğümleri bitirdik. Şimdi duvara bir çivi çakıp oraya asacağımız için bir askılık gibi düğüm atıyoruz. Son iki ipi birleştiriyoruz ve düğümümüzü tamamlıyoruz. Doğal süslerden bahsetmiştim. Kozalaklar ve kurutulmuş limon, portakal, mandalina kabuklarını kullanabilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Çok ince bir şekilde dilimliyorsunuz ve fırında kurutuyorsunuz. Kozalakları da dışarıdan topladık. Şimdi sıra işin en zevkli bölümünde. Süslemeye başlayalım.
Evet, ağacımız yavaş yavaş tamamlanıyor. Şimdi en son dokunuşumuz periled ışığı olacak. Bu LED'i istediğiniz şekilde dolayabilirsiniz. Ağaç formunda dolamanız görüntüyü daha estetik hale getirecektir. Ağacımızı tamamladık. Biz yaparken çok keyif aldık. Umarım siz de izlerken keyif alırsınız. Bir kere kurduktan sonra ağacı kaldırması ve tekrar kurması gerçekten çok kolay oluyor. Depolaması kolay bir ağaç. Hepinize sağlıklı, iyi bir yıl diliyoruz.
Let it snow, let it. Let it. Let it snow, let it. Let it.